Herkese merhaba arkadaşlar. Argar Mühendislik ve Danışmanlık Hizmetlerinin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün jeolojinin yapı taşı olan genel jeoloji eğitimine bir giriş yaparak başlayacağız. Öncelikle jeoloji nedir ve bir jeolog ne iş yapar onlara bakalım. Jeoloji teknik olarak yer bilimi anlamına gelmektedir. Yunanca geo yani yer ve logos yani bilim kelimeleri birleştirilerek türemiştir. Jeoloji genel olarak yer küremizin güneş sistemi içerisindeki konumunu ve hareketlerini, kimyasal ve fiziksel özelliklerini, litosferin bileşimi ve fiziksel yapısını, geçirdiği evrimleri ve tarihsel gelişimlerini, yeraltı ve yerüstü zenginlik kaynaklarını ve bu kaynakların oluşum mekanizmalarını ve bileşimlerini ve yer yuvarı üzerinde varlığını sürdürmekte olan biyosfer tabakasının yani canlı popülasyonlarının ilk ortaya çıkışlarından günümüze kadar geçirdikleri tarihsel evrim adımlarını inceler. Bu incelemeleri gerçekleştiren bilim insanına da jeolog denir. Peki bir jeoloji mühendisinin bir jeologdan farkı nedir diye sorabilirsiniz. Aralarında büyük bir fark olmamakla birlikte jeoloji mühendisi daha çok az önce bahsettiğimiz incelemelerin mühendislik uygulamaları alanında yer alır. Jeoloji biliminin alt dallarına bakacak olursak, fiziksel jeoloji ya da genel jeoloji iç ve dış kuvvetlerin etkisiyle yer kabuğunda oluşan olayları inceler. Yapısal jeoloji ya da tektonik, yer kabuğundaki hareketlerin neden olduğu deformasyonları inceler. Stratigrafi, yer kabuğunda bulunan tabakalı kayaçların formasyonları, bileşimleri, istiflenmeleri ve <clears throat> korelasyonları hakkında bilgi verir. Paleontoloji ya da fosil bilimi, canlı organizmaların fosil kalıntıları ile ilgilenir. Tarihsel jeoloji, yer yuvarı tarihindeki olayların kronolojisini saptamaya çalışan jeoloji koludur. Sedimentoloji, çökelme yasalarının bilimsel incelenmesi ve tortuların kökenini araştırır. Mineraloji, minerallerin kristalografileri ile fiziksel, kimyasal ve optik özelliklerinden yararlanarak tanımlama ve sınıflandırılmasını konu alır. Petrografi, kayaçların mikroskop altında tanımlanması ve sistemli sınıflaması ile uğraşır. Petroloji ya da kayaç bilimi, kayaçların oluştuğu jeolojik ortamları ve oluştukları fiziko-kimyasal koşulları irdeler. Modellemeler aracılığı ile kökenleri hakkında varsayımlarda bulunur. Petrojenez, kayaçların oluşum biçimi ve kökenleri ile ilgilenir. Jeokimya ya da yer kimyası, kayaçların, minerallerin ve madenlerin kimyasal özelliklerini inceler. Maden yatakları, yer kabuğu içerisindeki madenlerin oluşum koşullarını inceler.
Mühendislik jeolojisi ya da uygulamalı jeoloji, mühendislik işlerinin yerleştirilmesi, tasarlanması, yapılması, işletilmesi ve bakılmasını etkileyen jeoloji faktörlerinin tanınmasını ve jeoloji biliminin mühendislik işlerine uygulanmasını sağlar. Son olarak ise çevre jeolojisi, jeolojik araştırmalarda arazi kullanımı, mühendislik ve çevre ile ilgilenir. Şimdi jeolojinin dünyada ve ülkemizdeki tarihsel gelişiminden söz edelim biraz da. İnsanoğlunun yüzey kayaçlarının mekansal ilişkileri ve özellikleri hakkındaki bilgileri çok eskilere dayanır. Taş, bronz ve demir çağlarında sergilenen teknolojik ilerleme, taş ocağı ve maden cevherleri aramalarında çok pratik jeolojik bilgilerin kazanımını sağlamıştır. on altıncı yüzyılda jeoloji ile ilgili önemli eserlerden biri George Power tarafından Latince yazılan De Re Metallica'dır. on sekizinci yüzyılın ortaları bin yedi yüz altmış iki yılında Prag'da madencilik alanında ilk yüksek öğrenim eğitimini veren Maden Akademisi açılmıştır. bin yedi yüzlü yılların sonlarına doğru ise modern jeolojinin ilk temelleri atılmıştır. Görseldeki bilim insanı İskoçyalı James Hutton ve Alman G A Werner jeoloji biliminin ilk kurucularındandır. Hutton'ın şimdiki zaman geçmişin anahtarıdır sözleri ise bu başlangıcın ana felsefesini oluşturmuştur. on sekizinci yüzyılın sonlarında ise ilk olarak İngiltere'de başlayan endüstri alanında gerçekleşen yenilikler minerallerin kullanım alanlarının genişlemesini ve gelişmesini sağlamıştır. Bu konudaki en önemli etkenlerden biri ise buhar makineleridir. Buharla çalışan pompalar kullanılarak bin sekiz yüz on yılında yapılan kazılar beş yüz metre derinliğe kadar ulaşabilmiştir. Ayrıca lojistik ve demir yollarının yaygınlaşması da madenciliğin gelişmesine büyük oranda katkı sağlamıştır. yirmi birinci yüzyılın başlarında gerçekleşen önemli bir gelişme ise jeolojik haritalamanın yapılmasıdır ve bu ekonomik olarak büyük kazançlar sağlamıştır. Aynı zamanda yer altındaki katmanların içerdiği mineral çeşitleri belirlenip ihtiyaç doğrultusunda kullanılmaya başlanmıştır. Önemli bir bilim insanı olan Murchison bin sekiz yüz kırk yılında çok önemli ve aynı zamanda da ekonomik yarar sağlayan bir buluş yapmıştır. Bu buluş yakın geçmişteki bitki kalıntılarının, yani genç olanların daha üstteki sedimanlarda, daha yaşlı olanların ise daha alt katmanlardaki sedimanlarda bulunduğudur. Ülkemizde ise ilk jeoloji çalışmaları Gülhane Hattı Hümayun'dan sonra yabancı uyruklu mühendisler tarafından başlatılmış ve bu araştırmalar demiryolu ve posta güzergahlarında veya sınırlı maden alanlarında dağınık bir şekilde yürütülmüştür. Cumhuriyetin ilan edilmesiyle birlikte Bu dönemde ülkemizin yeraltı servetlerinin devlet eliyle meydana çıkarılması ve değerlendirilmesi düşüncesiyle hareket edilerek ilk olarak bin dokuz yüz elli üç yılında Ekonomi Bakanlığı'na bağlı Petrol Arama ve İşletme İdaresi ve Altın Arama ve İşletme İdaresi isimleriyle iki bağımsız müessese kurulmuştur. Bu iki kuruluşun birbirinden bağımsız olmasından kaynaklanan ve bütün araştırmaların ilerlemesinde sorunlara sebep olmasından mütevellit bütün madenlerin jeoloji ve madencilik usulleriyle ve sistematik bir şekilde tetkikinin yapılması ve işletilmesi amacı doğrultusunda ilk olarak yirmi iki Haziran bin dokuz yüz otuz beş tarihinde ve iki bin sekiz yüz dört sayılı Maden Tetkik ve Arama Enstitüsü Kanunu ile her iki idareyi de içine alan Maden Tetkik ve Arama Enstitüsü yani kısaca M T A kurulmuştur. Gelelim bu üzerinde yaşadığımız nadide gezegenin yani yer yuvarının nasıl oluştuğuna. Şu an ekranınızda iki farklı görsel mevcut. Soldaki görsel dünyanın günümüzdeki halinin katmanlarını gösteriyor. Kısaca iç çekirdek, dış çekirdek, manto ve kabuk olarak bu katmanları sıralamamız şimdilik yeterlidir. Çünkü ilerleyen konularda daha detaylı işleyeceğiz. Sağdaki görselde ise biraz sonra anlatacağımız yer yuvarının oluşum evrelerinin genel ve kısa bir özeti sayılır. on dört milyar yıl önce büyük patlama yani Big Bang ile başlayan kozmik özden çıkış, uzayın, galaksilerin, yıldızların ve dört nokta altı milyar yıl önce dünyanın oluşumundaki heyecan verici hikaye, insanın ortaya çıkışı ve doğaya hakim oluşuyla sonlanmış gibi gelir bize. Oysa doğa, biyolojik, jeolojik, coğrafik, morfolojik, iklimsel ve evrimsel tüm işlevlerini aynen jeolojik zamanlarda olduğu gibi devam ettiriyor. Farkında olmasak da okyanus ortası sırtlardan magmatik malzeme çıkıp karalara ekleniyor, kıtasal levhalar hareket ediyor, denizlerdeki basınç değişiklikleri rüzgarları ve akıntıları etkiliyor, hepsi bir olup El Nino gibi iklimsel felaketlere yol açıyor ki burada bir parantez açmak gerekirse El Nino güneş salınımları küresel bir okyanus atmosfer olayıdır. El Nino ve La Nina, Doğu Büyük Okyanus yüzey sularının sıcaklığındaki büyük salınımlar ve bunların yol açtığı atmosferik olayların genel adı olarak kullanılmaktadır. İsimler İspanyolca oğlan çocuğu veya velet ve küçük kız anlamına gelmektedir. Çocuk İsa'yı simgelemektedir çünkü El Nino Güney Amerika'nın batı kıyılarında Noel zamanında etkili olur.
El Nino ve La Nina'nın Güney Yarımküre'deki etkileri çok büyüktür. Bu etkiler ilk olarak bin dokuz yüz yirmi üçte Sir Gilbert Thomas Walker tarafından tanımlanmıştır. El Niño'nun atmosferik imzası olan güney salınımları Tahiti ve Darwin bölgelerindeki aylık veya mevsimsel hava basıncı değişimleridir. Eylül iki bin altı itibariyle El Nino aktif durumdadır ve parantezi kapatalım. Çöller genişliyor, buzullar eriyor, organizmalarda yok oluşlar yaşanıyor, meteoritler yaklaşıyor veya teğet geçiyor ve dünyanın ekseni ve yörüngesi değişiyor. Genel olarak jeolojik zaman hakkındaki bilgi ve verilere paleontolojik, stratigrafik, sedimentolojik ve tektonik gibi jeoloji çalışmaları ile ve paleoklimatoloji, paleoşinografi, paleocoğrafi, paleobiyocoğrafi ve paleoekoloji araştırmaları sonucunda elde edilen bütün bilimsel verilerin birleştirilmesi yolu ile ulaşılabilmektedir. Özellikle bin dokuz yüz elli yılından sonra gelişmeye başlayan ve iki binli yıllarda zirveye ulaşan aletsel teknolojiler ile elde edilebilen jeofizik, paleomanyetik ve paleosismik araştırma sonuçları ve izotopik ve radyometrik yaşlandırma teknikleri ile de yer kabuğunun jeolojik zamanlar boyunca geçirdiği evrimin tarihsel hikayesini ortaya koymak adına katkı sunuyor. Yer yuvarının oluşum evrelerinin en temel başlıklarını ise şu şekilde sıralayabiliriz. dört nokta yedi milyar yıl önce Güneş sistemi yoğunlaşmış, Güneş ve ilkel gezegenler oluşmaya başlamış. dört nokta altı milyar yıl önce uzaydaki gaz, kozmik döküntüler ve yıldızlar arası toz bulutunun bir araya gelmesi sonucunda Dünya, Güneş ile birlikte fakat ondan bağımsız olarak oluşmuş. dört nokta altı milyar yıl yaşında olduğu hesaplanan Dünya'nın ilk dört nokta altı ila dört milyar yıl önceki dönemine Hadean zamanı deniyor. Bu zaman Dünya'nın Güneş sistemi içerisinde bir gezegen olarak oluştuğu zamandan itibaren geçen altı yüz milyon yıllık süreci kapsıyor. dört buçuk milyar yıl önce Dünya'ya büyük bir gezegen çarpmış. Bu iki gezegenin çarpışması sonucunda uzaya dağılan parçalardan büyük bir tanesi yörüngede kalmış ve ay oluşmuş. Bu sırada yer yuvarında çekirdeğin mantodan yoğunlaşması olayları hız kazanmış ve mantodan büyük oranlarda sıvı demir ve sıvı nikel ayrılmış. dört buçuk ila dört nokta iki milyar yıl önce büzüşme, radyoaktif bozuşma, meteorit bombardımanları ve yoğun volkanik etkinlikler nedeniyle yüksek ısınma olayları gerçekleşmiş. Mantodan ayrılan sıvı demir ve sıvı nikel yer çekirdeğini oluşturmuş. Bu sırada yine mantonun kimyasal ayrışması sonucunda yer içinden salınan hafif hidrojen, helyum ve volkanik faaliyetlerle püskürtülen metan, amonyak, su buharı, hidrojen sülfür, Karbon monoksit, karbondioksit, azot, fosfor ve kükürt gibi gazlardan oluşan ilk ilkel atmosfer oluşmuş. Bu ilk atmosferin tıpkı günümüzün Venüs'ünde olduğu gibi bolca karbondioksit içerdiği ve bugünkü atmosferden doksan kat daha yoğun olduğu saptanmış. Görselde görüldüğü üzere Hadean dünyasının bir asteroid ile çarpıştıktan sonra kopan kütle yani uydumuz Ay'ın oluşumu resmedilmiştir. dört nokta üç milyar yıl önce üç rengin gelişmesine izin verecek orandaki ilkel ozon oluşumu gerçekleşmeye başlamış. Ozon oluşumu daha sonra Silüriyen devrinin sonunda yeterli bileşim ve orana sahip olduğunda canlıların karaya atlamalarını sağlayacak ve karada yaşamı destekleyecek en önemli unsur olması bakımından kritik adımlardan biri. <clears throat> dört nokta iki ila dört milyar yıl önce mantonun kimyasal ayrımlaşması sonucundaki silisli yer kabuğu malzemesini içeren ilk kıtasal kayaların oluşumu gerçekleşmiş. Meteorit bombardımanları artmış, atmosferik gazların <clears throat> mantodan çıkışı hız kazanmış. Hadean'ın bu dönemi dünya coğrafyasında ilk okyanusların ve ilk katı yer kabuğunun oluşmaya başladığı dönem. Bu ilkel okyanusların ve ilkel yer kabuğunun kökeni de yine mantonun kimyasal ayrımlaşması. Yeryüzü sıcaklığının yüz santigrat derecenin altına düşmesi de suyun buharlaşmasını sona erdirmesi ve suların çukurlarda birikmesi bakımından okyanusların oluşumunda önemli bir diğer aşama. Yine Hadean'ın bu dönemi Ay ile Dünya'nın karşılıklı etkileşimi sonucunda manyetik alan çizgilerini yani Allen kuşaklarının oluşması bakımından en kritik adımlardan birinin daha gerçekleştiği bir dönem. Çünkü Allen kuşaklarının oluşması dünyada canlılığın oluşumunu sağlayan en önemli faktör. Allen kuşakları kalınlıkları güneşteki patlamalara bağlı olarak değişen iki kuşak. Atmosferin en üst kısmında bulunan bu kuşaklar sayesinde güneşten gelen yüklü parçacıkların dünyaya erişmesi engelleniyor ve zararlı ışınlara karşı etkili bir süzgeç devreye girmiş oluyor. Bu da canlılığın oluşmasını ve korunmasını sağlıyor. üç nokta dokuz milyar yıl önce küçük nebula kırıntıları güneş ve gezegenlerde toplanmaya başlıyor. Bu toplanma nedeniyle dünyayı etkisi altında tutan meteorit bombardımanları aniden azalıyor. Meteorit bombardımanlarının azalması dünyada ilk duraylı kıtasal kabuğun oluşumunu sağlıyor.
üç nokta sekiz milyar yıl önce silisli kıtasal malzemenin yığışımı artmış ve ilkel kıtalar oluşmuş. İlkel kıtaların oluşması tortullaşmayı başlatmış. Olası yaşam için elverişli hava koşulları da bu dönemde oluşmaya başlamış. üç nokta altı ila üç buçuk milyar yıl önce dünyadaki volkan faaliyetleri yoğunluğunu kaybetmiş, atmosfer soğumuş, atmosferde su buharı yoğunlaşmış. yüz milyon yıl sürdüğü hesaplanan sağanak yağmurlar sonucunda okyanuslar oluşmuş. İnce ancak duraylı kıtasal kabuğa sahip, irili ufaklı, kısa ömürlü birçok kara parçası ilkel kıtaları oluşturmuş. Katı taş küreyi oluşturan bu ilkel kıtalar okyanuslar üzerinde gruplanmaya başlamış. Dünyanın dört ila iki buçuk milyar yıl öncesi Arkean olarak isimleniyor. Arkean sırasında dünya coğrafyasına yeni ilkel okyanuslar ve ufak kara parçaları egemen olmuş. üç buçuk ila üç milyar yıl önce konveksiyon akımları nedeniyle bu levhacıkların çarpışıp birbirine eklenmesi sonucunda yer yuvarının ilk kıtaları oluşmuş. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna geldik. Haftaya yer kürenin katmanları, yer kabuğunun oluşumu, yer çekimi ve jeotermal gradyen konularını anlatacağız. Videolarımızı beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.